Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da göreceğiniz üzere size yeni gelen yılbaşı etkinliğini bütün kodlarını size vereceğim arkadaşlar. Bazı videolarda gördüm, bir tane kod veriyorlar, 3-5 tane veriyorlar arkadaşlar. Ben size uğraştırmayacağım, bütün kodları tek seferde hepinize vereceğim arkadaşlar. Ancak sizden küçük bir ricam var arkadaşlar, videoya geçmeden önce. Biliyorsunuz bütün video çeken arkadaşların, YouTuber deyin, içerik üreticisi deyin, artık ne derseniz söylediği klasik söz arkadaşlar, videoyu beğenmeniz gerçekten önemli. Çünkü burada video çekmeye çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Siz beğenmediğiniz zaman videonun bir önemi kalmıyor yani. Burada boşuna uğraşmış oluyoruz. Destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Tek yapacağınız şey like atmak ve kanala abone olmak. Destek veren herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısa bir süre içinde 1300 kişiye ulaştık neredeyse. Destek verirseniz arkadaşlar sevinirim. Ve arkadaşlar kanalımızda 1000 abone özel çekilişimiz olacak. Bundan haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirimleri açın. İlk haberdar siz olun arkadaşlar. Çekilişe katılın. 1000 abone özel çekilişimiz olacak. Daha fazla uzatmadan hemen kodlara geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etkinlik sayfamıza geldik. Şuradan birkaç tane ödül varmış. Bunları bedava arkadaşlar, gelen böyle yakalarsınız. 10 tane şey verdi. AG verdi 2 kere. Bunları alabilirsiniz buradan gelen. Evet, ilk kodumuza geçiyoruz arkadaşlar. Kod kısmına geliyoruz. Şöyle ilk kodumuz PUBG Mobile. Gerçi ben bu kodu yapmıştım arkadaşlar. Sadece bunu yaptım sanırım. Mobil PK. Ekranda ben bunları yazacağım. Al diyoruz arkadaşlar. Bu kodu daha önce kullandın. Lütfen yeni bir kod kullan diyor. Bu kod ilk kodumuz arkadaşlar. Bunu kullandığımız için size sadece göstermek için koydum. İkinci kodumuz yeni yeni büyük harf yıl, sonra yeni umut umutlar. Al diyoruz arkadaşlar. Bir tane geldi. Harika. Tekrar giriyoruz. Üçüncü kodumuz arkadaşlar yeni yıl, yeni yıl PUBG. Arkadaşlar kodlar bu şekilde yazılıyor. Ben ekrana sizin için yazacağım tekrardan. Ama şöyle bir şey var. Bazı kodları buradan görerek yazamayacaksınız. Bunların hepsini açıklama kısmına koymayacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu sonuna kadar izlemezseniz kodları alamazsınız. Haberiniz olsun. Hepsini size söyleyeceğim. Sadece bazı yabancı kodlar var. Yabancı harflerle yazılan. Onları açıklama kısmına koyacağım. Merak etmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Destek olmak için de bir like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Bunu da al diyoruz. Bunu da aldık arkadaşlar.
Diğer kodumuz Uğurlu 2021. Al diyoruz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Üçüncü kodumuz. Ne üçüncü kodu ya? Kaç oldu? Ben karıştırdım. Her neyse, yeni kodumuz arkadaşlar. Yeni büyük harf yıl chicken. Doğru mu yazdım? Yeni yıl. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni kodumuz ise şöyle yazıyoruz. Yeni yıl chicken dinner. Büyük harf mi? Bakıyoruz. Evet, büyük harfle C. Dinner da büyük. Dinner'ın D'si büyük arkadaşlar. Şöyle al diyoruz. Bunu da aldık. Yeni kodumuza geçeceğiz arkadaşlar. Ama bu kodumuz yabancı bir kod olduğu için bunu ben hemen kopyalayıp geleceğim. Bunu açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, yeni kodumuzu kopyaladım. Şöyle koydum. Al diyoruz. Evet, bunu da aldık. Bunu açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan masaüstü versiyonu geçip telefondan yapan arkadaşlar büyük ihtimalle uygulama üzerinden kopyalayamayacaklar. Masaüstü versiyonu geçip Chrome'dan veya işte tarayıcınızdan, hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız oradan kopyalayabilirsiniz masaüstü versiyonundan arkadaşlar, mobilden yapanlar için. Diğer kodumuza geçelim. Selamat Tahum Rul. Al dedik arkadaşlar. Kod yanlış diyor. Tekrar girin diyor. Ha. Ünlenmiş sonra arkadaşlar. Yanlış bakmışım. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Diğer kodumuza geçeceğiz. Bu da yabancı bir kod arkadaşlar. Bunu da hemen kopyalayıp geleceğim. Evet dostlar, diğer kodumuzu da kopyaladım hemen. Geldik, buraya yapıştır diyoruz. Yapıştırıyoruz kodumuzu. Bunu da aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadardı. Video işinize yaradıysa söylediğim gibi like atıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kanalımız yeni ve çekilişimiz olacak 1000 abone özel. Katılmak için kanala abone olun. Bu videoyu beğenin. Bildirimleri açın arkadaşlar. Çekiliş videomuzdan haberdar olacaksınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.